Aşırı sağın siz ne diyorsunuz? Küreselleşmesi mi diyorsunuz?
Ee, merhaba Nevşin Hanım. Ee, öncelikle bütün e, seyircilerimize merhaba diyorum. Ben bunu bir nevi e, Nevşin Hanım aşırı sağın küreselleşmesi yahut enternasyonelleşmesi olarak görüyorum. Çünkü geçmişte hep tabii ideolojik bir unsur olarak da enternasyonellik hep aslında sola atfedilen bir e, nitelikti. Burada bunun sağa da sirayet ettiğini görüyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
Ee,
Mesela hangi siz hakim söylemleri gözlemlediniz Amerikan aşırı sağında? Onun Türkiye'ye yansımasını nasıl gözlemlediniz?
Vallahi ben e, zaten yazımda da bahsettim. Tabii internet bir e, hazine e, böyle şeyler için veya başka bir deyimle söylersek bir çöplük. Çünkü e, YouTube, Twitch buralarda böyle her türlü tuhaf söylemi görmek mümkün. Yani e, işte dediğiniz bu e, QAnonculuktan şeye kadar işte diğer e, dünyayı reptilyanlar, sürüngenler yönetiyor. İşte aslında e, Barack Obama bir kadın vesaire. Bütün bu garip şeyler var. Ama Türkiye'de bence e, bunun çok daha elle tutulur politik panoramada bir ağırlığı olan hale gelmesi Yeniden Refah Partisi ile. Yeniden Refah Partisi işte bir taraftan bakınca Saadet Partisi'ne karşı daha böyle eski usul e, milli görüşçülüğü temsil ediyor ama e, gayet Amerikan o aşırı sağ e, şeylerini de komplo teorilerinde harmanlamış. İşte o e, Fatih Erbakan mesela işte aşı olursanız böyle çocuğunuz kuyruklu doğar vesaire, yani bütün bu işte e, L G B T'ye karşı e, aile şeyi üzerinden aslında bayağı bu family söylemi Amerikan sağının çok kullandığı bir söylemdir. Tam da sizin dediğiniz gibi işte bu o merkezi Amerika'nın o Amerikan kırsal yerleşimlerinin söylemi bir şekilde şey yapıldı ve e, Yeniden Refah Partisi'nde ben biraz e, programını falan da karıştırdım. Yani İslamcı söylemlerden neredeyse daha ağır basıyor. Tabii ki e, görünürde İslamcı bir parti. Zaten Türkiye'de böyle biraz da o İslamcılığa veya Müslümanlığa dayanmadan bu tür söylemleri çok böyle yerleştirmek mümkün değil. Ama tabii e, bir nevi öyle şeylerle e, kapsıyorlar, bu e, kaplıyorlar bu e, söylemi.
Şimdi bizde ana akım da oluyor galiba. Şu size fa- yazınızda dayınmış, de, değinmişsiniz. Portakal diyor ki beş yüz yıldır Reddit'te konuşulmuyor mu zaten bu? Discord sunucularında on sekiz yirmi yaşında çocuklar Amerikan alt-right'çıları gibi konuşuyorlar yani. Amerikan aşırı sağ. Hakikaten öyle. Yani gençler öyle tamamıyla hakikaten. Çok acayip.
Ya biraz ben şey görüyorum burada. Ya internet, Türk interneti bir anlamda bir manosferdir, bir erkekler dünyasıdır. Bence e, Bir kere e, Türkiye'de e, özellikle bir takım böyle genç, işte liseli, belki üniversitenin ilk yıllarında böyle genç erkek çocuklarda müthiş bir ideallerini kaybetme durumu var. Bir e, hayatta bir işe yaramama. Çünkü işte eğitim kötü, ekonomik durum kötü, hiçbir ümit yok hayatta. E, bunlar biraz şey hissettiriyor onlara. Yani böyle işte hakikaten o dünyada bir şeylerde bir e, hakkının olduğunu ve böyle tutarlı ve haysiyetli bir şeyler savunduğunu düşünüyor bunlarla. Ve bunu enteresan yani ya mesela biz bu Zafer Partisi fenomenini hep bu salt işte göçmen karşıtlığı üzerinde anlamlandırmaya çalıştık. Aslında yani gittikçe o göçmen karşıtlığı bir yan unsura dönüşüyor. Onun yanına başka şeyler katılıyor. Mesela ya bu e, İslamcı e, şeyler savunma, yani İslamcılar bunu bayraklaştırmadan önce aslında böyle proto İstanbul Sözleşmesi eleştirisi diyebileceğimiz bir söylem işte böyle internette çok da böyle İslamcı denilemeyecek böyle insanların ağızlarında dolaşıyordu. Çünkü burada biraz da e, şey durumu var. İşte e, bu genç çocuklara insel deniyor. E, involuntary celibate. Yani işte bunlar e, bekar kalıyorlar. Çünkü işte kendileriyle şu veya bu sebepten dolayı kadınlar ilgilenmiyor vesaire ve olayı bir kadın düşmanlığına çeviriyorlar. Yani e, ciddi e, korkunç içerikler var. Mesela işte bu, ya şimdi isim vermeyelim, bir takım kadın katillerini bayağı böyle kendileri için bir idol haline getirmişler. Görselleri paylaşılıyor, editleri yapılıyor. Yani aslında e, hakikaten de o legal alanında dışına çıkıyorlar. Çünkü yani işte bu suç şeyleri övülüyor. E, bundan da öte mesela aynı e, söylemler içinde korkunç bir hayvan düşmanlığı var. Mesela bu e, Ekşi Sözlük'te falan da e, mesela böyle şeyleri görmek e, mümkün.
Aynen.
İtperestler, it taparlar, yani bu e, sokak köpekleri vesaire üzerinden ve çok enteresandır ya bu söylemin işte internasyonel bir söylemin yerleşmesi böyle mümkün oluyor. Mesela e, bu köpekler konusunda bu e, işte Amerikan aşırı sağ e, şeylerini kullanan, e, iddialarını kullanan gençler en çok Hüdapar'ı övüyorlar mesela. Hüdapar tabii bir bakınca bir e, İslamcı bir Kürt partisi. Orada Hüdapar'da muhtemelen o köpekler e, konusunda onları müteyakkız hale getiren bir e, Şafii damar var. Yani bu e, Sünniliğin Şafii mezhebinde Kürtlerin de çoğunun e, mensup olduğu köpekler mundar sayılır ve yani bir köpek düşmanlığı vardır. E, mesela burada garip bir böyle şey ittifak ortaya çıkıyor. Yani orada böyle çok belki bambaşka bir anlam dünyasının arasından konuşan bir takım e,
Şeyi de rastladım ben. Eee, şimdi bu TikTok'ta, bizim de artık TikTok hesabımız var.
Orada özellikle işte böyle kadın düşmanlığı da, şimdi ilk başta kadın düşmanlığı yoktu bu inseller. Daha çok hani böyle bir işte bir hani abartılı bir şey, göçmen düşmanlığı üzerinden ee, e, bir şey hani başlayıp şimdi mesela kadın düşman, kadın dediğin nedir ki? Eskiden böyle miydi? İki tane çarpacaksın bilmem ne, erkek var diye kurban olsun falan. Mesela aynı bu hani şimdi o söylem buna sirayet etmiş durumda. Çok doğru söylüyorsunuz. İlginç yani, evrim de geçiriyor ama hakikaten o Amerikan aşırı sağ sitelerinde ne varsa çok hızlı bir şekilde buraya sirayet ediyor. Fakat bu ana akımlaşıyor. Bak size bir şey göstereceğim. Ki çok da sevdiğimiz, çok akıllı bir gazeteci arkadaşımızdır yani Mehmet Akif Ersoy. Şimdi bu Ersin Çelik hani hükümete yakın şey diyor, L G B T haklarına önem veren Avrupa ülkeleri sıralamasında Azerbaycan sonuncu, Türkiye sondan birinci oldu diye bunu kutluyor. Bu şu demek tabii. İnsan hakları, L G B T'lerin insan haklarına saygı duymayan, yani şu, işte geçen haberini yaptık ya, Portekizli geldi gay'e benziyor diye alıp içeri atmış polis adamı. Adam bir buçuk ay sonra çıkmış. Ölümlerden dönmüş falan. Mesela hani bunların olması. İşe alınmaması bir insanın gay diye. Bir aşağılanması, haklarının elinden alınması falan, bundan bahsediliyor. Hastaneye gidince tedavi hakkı edinememesi falan, aslında bundan bahsediliyor burada. Mesela övüyorlar bunu. Mehmet Akif de aynen katılıyorum. Her dönem ve koşulda katılacağımı temin ediyorum. Azerbaycan'ı da kutluyorum demiş. Şunu anlamakta güçlük çektim. Yani bir grup insan, bir azınlık grup. Elinden hakkının alınmasına, haklarının iadesine sevinmek mesela acayip bir şey değil mi ya? Ben anlayamadım yani. Hani şu da var ya, işte hepimizi gay yapmayacağız. Netflix'e bile gay şeyleri hepimiz gay olacağız. Zorla. Bill Gates hepimizi gay yapmaya çalışıyor falan. Hani buradan kendine bir baz alıp abi tamam buna karşı durmamız lazım falan. E, o zaman bizim gibi olmayan herkese hakları olmasın bu insanların demek falan, bu noktaya gelmesi, ana akımlaşması çok acayip.
Ya biraz şey var bence, bu Türkiye'de birçok kesimde yaygın. İnsanlar kendileri bir şeylerden mutlu olmuyor hayatlarıyla ilgili veya tatmin olmuyor. Başkalarının gördüğü eziyetlerden veya ayrımcılıktan memnun oluyorlar. Biraz seçimden sonra işte mesela biraz e, hükümet taraftarlarının söylemlerinde de bunu görmüştük. İşte çatlayın patlayın biz kazandık veya işte adam içki içmiyor, içkiye konulan vergiye seviniyor. Çünkü birileri bundan rahatsız oluyor, birileri daha fazla para ödemek zorunda kalıyor. Bence bu biraz toplum olamamakla ilgili Nevşin Hanım. Böyle bir şey görüyorum. Bir de bir parantez açayım ben. Aslında bu Amerikan e, sağından Türkçe'ye aktarmalar veya Türk toplumuna aktarmalar e, çok da yeni değil. Mesela bu yetmişli seksenli yıllarda da işte böyle bilhassa seksenlerde Darwincilik ve işte yaratılışçılık polemikleri sırasında E, birçok Amerikan aşırı dinci protestan yazarın kitapları Türkçe'ye çevrilmişti ve bunu e, bazı İslami cemaatler böyle yayınlamıştı. Mesela Adnan Hocacılar falan da bu tür şeyleri direkt intihal ederek kullanmışlardı. Hatta işte Özal'ın Milli Eğitim Bakanı Vehbi Dinçerler ilk defa evrim teorisini okul kitaplarından çıkartmıştı o. O da şey yapmıştı, bayağı işte bu literatürden faydalanmıştı. Türkiye'de yani aslında biz düşünsel ortamın çok böyle içine kapanık veya yerli olduğunu düşünüyoruz ama bir sürü şey e, yarım yamalak tercüme edilip e, şey yapılıyor. Yani düşünce dünyamıza enjekte ediliyor.
Evet, kesinlikle. Teşekkür ederim Ali Tirali. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
E, çok teşekkür ederim Nevşin Hanım.
Sağ olun. Ee, şimdi burada, e, eğer daha çok merak ederseniz Politik Yolda yazmış Ali Tirali. Bunu şey uzun uzun okuyabilirsiniz. Tabii bunun üzerine çok uzun bir çalışma da yapılabilir. Yapacaktır herhalde işte sosyologlar, sosyal bilimciler vesaire bir köşe yazısı olarak yazmış Ali Tirali. Dallandırılıp budaklandırılabilir. İçinde de yaşıyoruz <laughs> malumunuz.